Gerçekten sinirden çatlayacağım şu an. Abim 5 dakikada bir hadi neredesin yazdığı için videoyu başlatmayı unutmuşum. Yani videonun göz makyajı kısmı yok. Ve benim de gerçekten 5 dakika içinde evden çıkmam gerekiyor. Çünkü 10 dakika içinde orada olacağım falan söyledim. Bence her türlü yetişiriz bu arada. Zaten fondöten sürmeyeceğim ama cildimi güzel bir şekilde nemlendirip parlatmam lazım. Ne zaman acele etsem şeytan peşimi gerçekten bırakmıyor, görüyorsunuz. Parlak bir görüntüye ihtiyacım var çünkü birkaç gündür hasta olduğum için resmen yüzümün feri kaçtı. Şu an bir kendime geliyorum ama. Oh be. Bir de allık sürsek tamamız bu arada. Bakın net yetiştik. Hadi miyiz? Bu arada ben bu allığı bayağı beğeniyorum. O kadar doğal duruyor ki ciltte. Bakın şimdi göstereceğim size bir yandan. Yüzüme bir renk gelsin istiyorum çünkü. Şu tarafa da. Tam clean girl makyajlarına da kullanmalık bir allık bu arada. Çünkü çok doğal. Çok çok ince bir kapatıcı da geçeceğim. Şöyle ama minnacık. Aynen. Allığımı da birazcık arttıracağım. Ay bu allık delirtiyor beni gerçekten, çok güzel. Dudağımı da ben de hiç denemedim bu arada, deneyelim. Ay gerçekten aceleden elim ayağım birbirine girmiş bir vaziyetteyim şu an. Ama bence bayağı fresh olduk. Ben artık kaçıyorum yoksa abimle gerçekten büyük papaz olacağız. Sizi çok öpüyorum, görüşürüz.